Hoş geldiniz. Baklalarımız çok oldu çıkalı arkadaşlar ve artık onların da böyle yavaş yavaş çapalama vakti geldi. Böyle biraz havalandırmak lazım. Havalar da güzel. Bugün de ocağın yedisi olmuş. iki bin yirmi üç yılındayız. Ve böyle yavaş yavaş da baklalarımı böyle çapalamak istiyorum. Burada bezelyelerim var arkadaşlar. Bezelyelerim de bayağı gelişti. Havalar çok sıcak olduğu için bu, bu sene çabuk gelişiyor her şey. Ve bugün on sekiz derece hissedildi. Yaşadığım yer İstanbul'un bir ilçesinde. Evet. Böyle. Burada enginarlarım var. Bugün çapa hazırlamam. Çapa yapıyorum. Ondan sonra böyle gördüğünüz gibi biraz havalanması lazım toprağın ki iyi olsun diye. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.